Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ee, bu videomda hoş bir olay yaşanmadı. Neyse videoya dönelim öncelikle bir.
Ay ne oluyor oğlum? Yusuf buraya dört kişi gelmiş he.
Değil mi?
Görüyorsunuz FURY Xeno öldü ve bizim ekip gayet normal bir şekilde vurduk.
Ya abi saçmalık ya.
Devamına bakalım.
Of. Oyuna kendim veremedim ki.
Oha buraya gelmiş lan. Kaç topuk.
Tabelaya gir gir.
Burada e, normal videoyu izleyin, fight'ı izleyin. Zaten videonun en sonunda ben açıklamamı ve konuşmamı yapacağım.
Şey,
Keşke bitseydin oğlum.
hmm, bitirmeye gidecektim de.
Boş bir ekip anasını satayım zaten iki K D'leri falan var ya.
Hmm.
Oyuna kendim veremedim zaten ya. Üf. Bir dakika dur be. O ekibin ismi neydi? Bekle be. Yayını izliyor ya boş insan. Yayını izleyen bak arkadaşlar şu V I P koltuklar var, oraya bakın tamam mı?
Hmm, oraya.
Oraya bir bakın. Ha, ne olacağını zaten siz anlarsınız zaten. Bir bakın bir yayına. İstiyorsa yayında V I P koltuklara bir bakın bir. Bunlar nasıl bir boş insan bir bakın. Kardeşim siz var ya bak ben size buradan söylüyorum. Sizin bizim bak karşımıza çıkmanız iki saniye almaz biliyor musun? Boş insanlar. Botsunuz bot. Oyunu oyunu bizim videolarımızı izleyerek öğrendiniz yani. Boş insanlar ya. Neyse abi.
Abi ben yaprak aldım ama nasıl, neden atamıyorum?
Ha kasıyor.
Bayağı kasıyor. Ha kaldım burada.
Mekana gidelim ya.
Oy ara canıma bak ya.
Ben bir çıkıp yapayım ya.
Pankartlı çatı.
Tamam tamam çift- direkt vurmayın. Birbirine şey yok mu sniper?
Sol neresi lan?
Ne yapıyorsun lan? Aa ben de düştüm.
Beyler neresi? Bende mini var. Bende bende.
Pankartlı çatı diyorum kanka.
Tamam kanka.
Ne bağırıyorsun ki Onur?
Neye kızıyorsun ki?
Yayıncıya saygı kalmamış ya.
Adam göstermiyor be. Göster hadi.
Bence üçümüzün de aynı yerde olması iyi bir şey değil.
Abi gidip vurmayalım şunları ya.
Sefa.
Uzaktan ne bekliyoruz hadi.
Doğru.
Biraz tempoyu artıralım ya. Sakin sakin oynuyoruz.
Sakinlik iyidir oğlum.
Bir de benim mouse takılıyor şu an.
Adam var yolda.
Ha, gerçek yapman gerekiyor zaten.
Biliyorum.
Gelin yanıma, yanıma gelsene, yanıma gelin, yanıma gelin.
Dur sessiz.
Adam yanıma.
Araba geldi, araba geldi.
Aa, yolda araba var, yolda araba var.
Bayıldı.
Tamam. Şey, pankartlıya gelin.
Oyna abi.
Oynama lan, daha aramızda var, bekle.
Bir dakika.
Yakın var.
Adam önümde duvar arkası. İçeriye kaçtı. Üst kata geçecek.
Gitme.
Ne diyor? Bekle.
Aa siktir bomba kaç.
Abi ben size Türkçe konuşuyorum değil mi?
Tamam oğlum.
Hayır lan, adam attı gerizekalı sana dedim.
Bir daha bomba çekti. Kim çekti bizden?
Bizden çekmedik.
O adam.
Adam burada. Adamsın.
Değil mi?
Bitti.
Helal.
Bitti bitti.
Arkadaşlar öncelikle merhaba. Bugün tatsız bir olay yaşadık FURY Xeno ile. Hadi şöyle ekibimi de çağırayım. Evet, hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Evet, öncelikle bugün biz Nimo T V'de yayındaydık G T L Team olarak. Ve aynı anda FURY Xeno da yayındaymış. Biz bunu bilmiyoruz tabii ki de. Ee, normal biz Miramar ekibiyiz. Hep Miramar oynayan birisiyiz. Ve zaten e, bundan önce koyduğum ekran kaydında da görüyorsunuz videoyu. Normal bir şekilde San Martin'e geldik. Vurduk. Ve e, bize dediği şeyler pek hoş olmadı. Şimdi öncelikle boş bir ekip demiş. iki K D falan demiş.
Boş bir ekip anasını satayım zaten iki K D'leri falan var ya.
Yani sen tanımadığın bir, bir ekibe bunu diyemezsin. Benim klanıma böyle laf edemezsin öncelikle. Yani sen büyüksün. Ben zaten sana şimdi burada terbiyemi bozmayacağım ben. iki K D demişsin. Burada benim altı on K D'm var. Güdümlü mermide elli üçüncü sıradayım. Ee, ve arkadaşlar şöyle bir şey de var. Şimdi bize iki K D diyen adamın, bakın ben konuşmayacağım. Sadece size iki tane şey göstereceğim. Sadece onlara bakın. Bize iki K D diyen adamın K D'si burada. üç altmış iki. İstatistiği burada. Bir buna bakın. Bir de açıyorum.
Bir de şuna bakın. Ve bu adam diyor ki botsunuz bot, oyunu bizden öğrendiniz. Boş ekip diyor, ghost diyor. Başka bir şey demiyorum. Yani arkadaşlarım aynı şekilde on beş sezon Fatih'iz hepimiz. Ki ben eski Türk prolardan geliyorum zaten. Türkçe'de hesabım, eski hesabım. Yani sen öncelikle K D'mize ve klanımıza laf edemezsin. K D'miz yüksek ve sağlam oyuncuyuz. Bu oyunu ben ikinci sezondan beri oynuyorum. Oyun globale çıktığı günden beri oynuyorum. Sen benim oyunculuğuma laf edemezsin. İkinci olarak yayını izliyor boş insan demiş.
Yayını izliyor ya boş insan. Yayını izleyen bak arkadaşlar şu V I P koltuklar var, oraya bakın tamam mı? Oraya bir bakın. Ha, ne olacağını zaten siz anlarsınız zaten.
Ee, koyduğum ekran kayıtlarında görüyorsunuz. Yayını izlesek hani bir dersin o adam şurada yayından gördüm. Kanka orada pusuyor, şurada pusuyor. Bir şey duyarsınız. Ha illa da Ghost muyuz değil miyiz diye bakmak istiyorsanız zaten kayıt var. Oradan izleyin ve siz karar verin Ghost olup olmadığımıza. Biz normal bileğimizin hakkıyla gidip adamları vuruyoruz ve ölmeyi yediremeyip Ghost diyorlar. Üçüncü olarak botsunuz bot demiş.
Botsunuz bot. Oyunu oyunu bizim videolarımızı izleyerek öğrendiniz yani.
Ee, oyunu bizi izleyerek öğrendiniz demiş. Ben zaten az önce de söyledim. Ben bu oyunu ikinci sezondan beri oynuyorum. Takım arkadaşlarım da aynı şekilde ki bizim eğimimizi sen bilemezsin. Seninle sadece bir kere karşılaşmışız ve seni vurmuşuz. Sen bizim bot olduğumuza veya oyunu sizi izleyerek öğrendiğimize karar veremezsin. Ha tamam, ben Ersin Yekin'i izliyordum. Çok da sevdiğim bir kişi. Sağlam oynuyor. Türkiye'yi temsil ediyorsunuz. Ben Türkiye'yi temsil eden bir klanı neden ghostlayayım veya dediğimiz gibi sağlam oynayan bir klanız. Miramar ekibiyiz ve Miramar avcumuzun içi gibi biliyoruz. Yani map'i kapatsanız yine oynarız. Ee, başka da bir şey demek istemiyorum. Ekip demek istediğim bir şey var mı İlyas?
Abi e, konuşması biraz e, yanlış olmuş ama e, yapacak bir şey yok. Söylenecek her şeyi söyledin zaten. Bu Miramar ekiplerinden ismi duyulan ekipler varsa hepsini vurduk. Sen dahil. E, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyorum.
Aynı şekilde arkadaşlar zaten videoları görüyorsunuz. Ekran kayıtlarını. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.